Serdar'cığım hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Serdar'cığım çok fazla vaktini almadan Karşıyaka Stadı ile ilgili senin Alaybey esnafı olarak görüşünü almak istiyoruz.
Evet, eee, biz de Alaybey esnafı olarak eee Karşıyaka Stadı'nın eee, buraya yani Yalı'ya yapılmasından yanayız. Çok istiyoruz. Yıllardır eee, stadın hasretini çekiyoruz. Eee stadımızın burada yapılması eee, hem bizler için hem eee, çocuklarımız, ailelerimiz için eee, çok daha rahat olacak. Buradan çocuklarımızla, eşimizle eee, yürüyerek maçlarımıza gideceğiz.
Mehmetcan'cığım kolay gelsin, hayırlı işler.
Hoş geldin. Buyur.
Hoş bulduk. Çok fazla vaktini almak istemiyoruz Mehmetcan.
Dinliyorum.
Karşıyaka Stadı ile ilgili Alaybey esnafı olarak senin görüşünü merak ediyoruz.
Stadımızı Yalı'da istiyoruz. Yani bunun başka bir alternatifi yok. Örnekköy'de istemiyoruz. Bütün Karşıyaka taraftarı olarak.
Neden peki? Neden peki Yalı'da istiyorsun?
Biz maçlara yürüyerek gitmek istiyoruz. Bir şekilde yani arabalarımızla değil yürüyerek güzel bir ambiyans oluşturmak istiyoruz.
Trafik olur diye böyle insanların kafasında soru işareti var.
Hayır, hayır öyle hiç öyle hayır, yürüyerek.
Arabayla kullanmaz mısın arabanı?
Bostan'daki arkadaşlarımız yürüyerek, Alaybey'deki kardeşlerimiz yürüyerek gitmek istiyoruz.
Çok teşekkürler Alaybey esnafı olarak yaptığın yorum için.
Teşekkürler.
Hüseyin abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hüseyin abicim, Alaybey esnafı olarak Karşıyaka Stadı ile ilgili düşüncelerini bizle paylaşabilir misin?
E tabii ki. Karşıyaka Stadı'nın Karşıyaka'nın merkezinde olması kadar doğal bir şey yok. Ya hepimiz de zaten bunu istiyoruz. Ee, Karşıyaka Stadı'nın Karşıyaka'nın ortasında olmasının en büyük etkenlerinden birisi rakip takımların Karşıyaka'nın içine gelip Karşıyaka'yı görebilmelerini sağlamak. Ee, hakem triyosunun da aynı şekilde Karşıyaka'yı görmesini sağlamak. Yani şimdiye kadar olduğu gibi çevre yolundan gelip dış sahalarda oynamanın bize verdiği zararları hep gördük. Artı Karşıyaka çarşı esnafının da bundan çok büyük nevalanacağı, kalkınacağı, dolayısıyla da kulübüne sahip çıkacağını düşünüyorum. Bu benim düşüncem.
Trafik olur diye e, söylemler var. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun?
Ya Karşıyaka'nın insanı zaten yürümeyi ve bisiklete binmeyi çok seven bir insanlar. Dolayısıyla zaten sahilimizde de görüldüğü gibi bisiklet yolları ve yürüyüş yolları var. E, çok rahat bir şekilde maça yürüyerek gideceklerine inanıyorum. E, dolayısıyla da eğlene eğlene gideceklerine inanıyorum. Çünkü buna ait, bizim kendimize ait çok güzel bir parkurumuz var. E, Bundan değerleneceğini çok iyi biliyorum, tahmin ediyorum.
Çok teşekkürler zaman ayırdığın için.
Bir şey değil. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Canı gönülden istiyoruz stadımızı.
Ee, Hüseyin abi merhabalar.
Merhaba.
Şimdi e, sizinle tesadüfen ayaküstü burada karşılaştık.
Evet.
Şimdi Karşıyaka gençleri olarak Karşıyaka Stadı ile ilgili esnafların yorumlarını merak ediyoruz. Bu konuyla ilgili sizin düşüncenizi öğrenebilir miyiz?
Vallahi benim düşüncem burada stat olursa altına tesisler olur. O tesisler gelir getirir kulübe. Hem de yakın olduğu için hem tesise gideriz oturmaya hem maça gideriz. Gelir getirir kulübe, daha iyi olur bence.
Daha önce buradaki statta hiç maça gittiniz mi?
Çok gittim. Dükkanımı kapatıp maça gidiyorduk eskiden biz.
Burada.
Evet, dükkanımı kapatıp maça gidiyorduk. Şimdi gitmiyoruz. Çok zaten uzak geliyor.
Peki Örnekköy burada Örnekköy'de olursa peki?
Ee, burada olsa daha iyi olur. Örnekköy'de olursa buradan oraya gitmez, kimse gitmez. Tesis olur altına, stadın altına tesisler olur. Çay bahçesi olur, kafe olur. Hem kulübe gelir getirir. Benim kendi görüşüm. Hem kulübe getirir, hem de millet burada yakın olduğu için oturur ya. Yazın bile oturur. Şimdi yazın oturacak yer yok Karşıyaka'da biliyorsun. Eskiden sahilimiz vardı. Serin serin millet oturur orada. Hem de kulübe gelir getirir. Mantıklı ya, benim kendi görüşüm yani.
Çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Yorumlarınız bizim için çok önemliydi. Çok sağ olun. Muratçım hayırlı işler, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Muratçım çok fazla vaktini almadan Karşıyaka Çarşı esnafı olarak Karşıyaka Stadı ile ilgili, Zübeyde Hanım Stadı ile ilgili fikrini almak istiyoruz.
Ee, Zübeyde Hanım Stadı ile ilgili e, bir fikrim var aslında ama gerçi ben e, bu stat konusunu artık bir masal olarak görüyorum. Yani pek e, inandırıcı gelmiyor bana. Eğer olursa da sahilde olmasını istiyorum. Yalıda olmasını isterim. Ee, bununla ilgili çarşı esnafımız, bu bölgesel halk. Burada müthiş bir potansiyel söz konusu. Hem esnafımız da kazanacak, e, Karşıyaka kazanacak. E, sahilde olmasını istiyorum yani açıkçası.
Çok teşekkürler düşüncelerini paylaştığın için. Kolay gelsin, iyi günler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Tolga abi kolay gelsin, iyi akşamlar.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin. İyi akşamlar.
Tolga abicim hoş bulduk. Çok fazla vaktini almadan Karşıyaka Stadı ile ilgili görüşlerini, çarşı esnafı olarak görüşlerini almak istiyoruz.
Valla şimdi kardeşim şöyle söyleyeyim ben sana. Ben eee Zübeyde Hanım stadını, Karşıyaka Zübeyde Hanım stadını bir kere yalıya istiyorum. Neden yalıya istiyorum? Şimdi bana diyorlar ki burası on beş bin kişilik, içine sindirebilecek misin diyorlar. Ama benim karşıma koydukları gene on beş bin kişilik Örnekköy'de belediye şantiyesinin yanında. Belediye şantiyesi niye Örnekköy'e atıldı? Niçin? Çünkü şehir dışı olduğu için. E şimdi ben e, yıllardır on kilometre yol yapıyorum. Alsancak'a gidiyorum.
Benim ee, her hafta yani iki haftada bir iki bin tane araç Alsancak'a gidiyor. Taraftarın cebinden yıllık yani on yedi maça baktığın zaman zaten dört yüz bin lira para çıkıyor. Değnekçisine verilen para, ondan sonra işte e, benzine verilen para, otobüslere verilen para, o gencecik çocukların ver. Şimdi burada Zübeyde Hanım Stadı'nı sen buraya yapıyorsun. Buraya yapmış olduğun statta zaten taraftarın yüzde yetmiş beşi yürü, e, yürüyerek gidecek maça. Birinci, se- e, birinci sebep bu. İkincisi de burası sadece kuru bir stat olmayacak. Şimdi bizim önümüze konan projelere baktığın zaman gelir getiren, akarı olan bir stat olacak. Benim şu anda bu kulübün paraya ihtiyacı var. E şimdi baktığın zaman diyorlar ki Örnekköy'de yapılacak olan statta da hani gelir olacak. De tamam kardeşim gelir olacak da orası gelişmeye, e, gelişmeye açık bir e, alan diyorlar. Bize gelişmeye e, bekleyecek zamanımız yok. Bize gelişmiş bir bölge lazım. E, burası gelişmiş bir e, bölge. Ben burada
Hem çarşı esnafına da bir faydalı olur diye düşünüyorsun anladığım kadarıyla.
zaten şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Yıllardır biz Atatürk'e gidiyoruz, Alsancak'a gidiyoruz. Oradaki esnaf bir söylesin. Karşıyaka taraftarı oradaki esnafa ne kadar para kazandırıyor? Gitsinler, belediye başkanlarıdır, gitsinler bir konuşsunlar. Ne kadar para kazandırıyorsa görsünler. Yani bütün olay bu.
Çok teşekkürler bize vakit ayırdığın için Tolga abi.
Rica ederim.
Çok sağ ol.
Estağfurullah, sağ olsun abicim. Teşekkürler.
İlker abi kolay gelsin, merhabalar.
Merhaba.
İlker abicim, Karşıyaka Stadı ile ilgili Karşıyaka çarşı esnafı olarak görüşlerini almak istiyoruz.
Valla Karşıyaka Stadı'yla ilgili düşüncelerim gayet açık ve net. Stadımızın daha önce söz verildiği gibi aynı yere yapılmasını istiyorum. Ee, kesinlikle yok trafikmiş, şu buymuş, buymuş kabul etmiyorum. Bugün Alsancak Stadı'nda da trafik sorunu var. En azından biz Karşıyakalı olarak evimizden çıkıp yürüyerek, karımızla çocuklarımızla çitlenmeğimizi yiyerek stadımıza geleceğiz. Biz bunu istiyoruz. Hakkımızdır bu bizim. Lütfen hakkımızı istiyoruz.
Çok teşekkürler İlker abi yorumların için.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Serdar abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Serdar abicim çok fazla vaktini almak istemiyoruz. Eski türbüncü olarak Karşıyaka Stadı ile ilgili Bahçeli Evler esnafı olarak senin yorumlarını almak istiyoruz.
Şimdi kulağımıza gelen şeyler var. Bu Örnekköy tarafında yapılması düşünülüyormuş bu stadın ama ben buna karşıyım. Bizim Yalı'da yapılması çok daha iyi olur. Biz hem yürüyerek gideriz maçlarımıza, sahilimizde takılırız. Taraftarımıza daha iyi destek veririz burada. Öyle düşünüyorum yani.
Burada yapılması çok daha iyi olur yani.
Arabayla gitmez misin peki? Bahçelievler'de oturuyorsun. Sonuçta buradan biraz uzak değil mi?
Bahçe yürüyerek de gideriz yani sahil boyundan.
Kardeşim hayırlı işler, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba.
Kardeşim eee, çok fazla vaktini almak istemiyoruz.
Evet.
Girne, Girne esnafı olarak Karşıyaka Stadı ile ilgili biz düşüncelerini almak istiyoruz.
Ee, yeni stadımızın Yalı'da yapılmasını istiyoruz. Çünkü buraların kalitesini daha çok arttırır, canlandırır. Esnafta e, yani
Artı katkı sağlar anlamında diyorsun.
iş yönünden katkı sağlar diye düşünüyorum bize. Ee, Örnekköy çok uzak kalıyor. Ulaşım da zor olacak oraya. Onun için Yalı'da yapılmasını istiyoruz biz stadımızın esnaf olarak.
Çok teşekkür ederiz zaman ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler.
Kardeşim hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah abi, sağ olun, hoş bulduk. Ee, hoş geldiniz.
Dostum senin çok fazla vaktini almadan Aksoy esnafı olarak Karşıyaka Stadı ile ilgili düşüncelerini öğrenebilir miyiz?
Abi Karşıyaka Stadı ile ilgili düşüncem, ya Örnekköy'e taşınmasını istemem açıkçası. Şimdi şu anda internette o dolaşıyor. Örnekköy'e taşıyalım edelim falan diye.
Neden istemiyorsun Örnekköy'de olmasını?
Abi oraya harcadıkları parayı buraya harcasalar burası Rio olur ya. Gözünü seveyim senin. Ya oraya kim bilir ne kadar para, onun yarısını bu stada harcasalar bu stat uçar ya. Ya bu böyle bir stat mı var? Bu böyle bir konumda nerede stat var abi? Türkiye'nin neresinde bu konumda böyle stat var? Bir Beşiktaş stadı var, o kadar yani. Burayı da güzelleştirsinler. Oraya harcayacakları parayı buraya harcasınlar. Başka da bir şey demiyorum abi.
Çok teşekkürler yorumun için.
Rica ederim abi. Sağ ol.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkürler abi, hayırlı işler.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol canım, buyur.
Merhabalar. Ee, ben çok fazla vaktinizi almak istemiyorum.
Merhabalar. Evet.
Çamlık esnafı olarak Karşıyaka Stadı ile ilgili düşüncelerinizi öğrenmek istiyorum.
Hı hı. Karşıyaka Stadı ben duyduğum kadarıyla bir Örnekköy, bir de Yalı'da yapılması düşünülüyor. Ben Karşıyaka esnafı ve Çamlık esnafı olarak burada olmasını daha çok isterim.
Neden burada olmasını daha çok istiyorsunuz?
Yani benim istemem tek nedeni belki yani benim ticari açımdan, yani ticari alışverişim bakımından da gayet iyi olacağına inanıyorum yani. Ben onun için isterim. Yani benim düşüncelerim bu yani. Burada olmasını isterim.
Çok teşekkür Çok teşekkür ederiz. Yani Çamlık esnafı Karşıyaka esnafına artı bir gelir sağlayacağı için burada olmasını istiyorsunuz.
Aynen, aynen. Benim çünkü işim artacak burada yani sonuçta. E, onun için burada olmasını isterim şahsen.
Çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Rica ederim, rica ederim, rica ederim. Sağ olasın.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür
Öncelikle çok teşekkür ederiz. O kadar yoğun bir e, zaman süreçte bile zaman ayırdığınız için.
ederim. Rica ederim. Karşıyaka her zaman biz zaman ayırırız.
Ay süpersiniz.
Her zaman böyle.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun.
Ben Nergiz esnafı olarak Karşıyaka Stadı ile ilgili düşüncenizi öğrenmek istiyorum.
Valla yeni e, hali hazırdaki proje herhalde Yalı'daki e, onaylandığını biliyorum. Eğer o proje başlangıcı en kısa hangisi ise Örnekköy veya Yalı, Yalı'daki daha çabuk olursa Yalı'daki olsun deriz. E, lokasyon olarak da gayet güzel. İyi bir atmosfer yaşatırız diye düşünüyorum orada. E, bu şekilde diye
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Yorumunuz önemliydi bizim için.
Ben teşekkür ediyorum.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Çok sağ olun. Teşekkürler. İyi günler. Sağ olun.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Valla tam iş üzeri böyle çok fazla vaktinizi almayalım. Karşıyaka Stadı ile ilgili Nergiz esnafı olarak düşüncelerinizi merak ediyoruz.
Valla Karşıyaka esnafı olarak ilk tercihimiz Yalı'da olması, fakat trafik sıkışık olur orada. Yani Örnekköy daha müsait görünüyor.
Ya, Örnekköy'de olması sizin için daha uygun olarak e, gözüküyor diyorsunuz.
Ya gönlüm Yalı'dan yana ama şimdi orada olduğu zaman trafik, kalabalık, sıkışabilir diye Örnekköy şu an daha müsait görünüyor.
Örnekköy diyorsunuz. Tamam. Çok teşekkürler düşünceleriniz için.
Rica ederim.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Rica ederim. Sağ ol.
Tabii ona da sorarız onu. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Valla e, sakin yakalamışken sizi zaman ayırdığınız için öncelikle teşekkür ederiz. Biz Nergiz esnafı olarak Karşıyaka Stadı ile ilgili düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Biz Yalı'da olmasını istiyoruz.
Neden Yalı'da olmasını istiyorsunuz?
Biraz daha merkezi olduğu için.
Ben Örnekköy'ü tercih ediyorum. Çünkü Yalı e, trafik konusunda sıkışıklıklar olacak. İyi olmaz diye düşünüyorum. Kendi görüşüm tabii.
Tabii, çok teşekkür ederiz düşünceleriniz için. Çok sağ olun zaman ayırdığınız için. Kolay gelsin, hayırlı işler dileriz.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz. Yine bekleriz.
Hoşçakalın. Kardeşim kolay gelsin, merhabalar.
Merhaba.
Çok fazla vaktini almak istemiyoruz. Bostanlı esnafı olarak Karşıyaka Stadı ile ilgili düşüncelerini bizimle paylaşabilir misin?
Tabii. Karşıyaka Stadı'nın ben Yalı'da olmasını isterim. Merkezde olmasını isterim yani daha doğrusu. Sebebi şudur, e, maçtan sonra sahile gidebilmek amaçlı. E, kutlamalarımızı kendi semtimizde yapabilmek için uzun vakit harcamadan ve evlerimize dağılmak da daha kolay bir şey olması için sahilde olması daha mantıklı geliyor benim için. Örnekköy ya da Şi- e, Mavişehir'den ziyade.
Çok teşekkürler düşüncelerini paylaştığın için. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kardeşim hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkürler, merhaba, hoş geldiniz.
Ee, biz Bostanlı esnafı olarak Karşıyaka Stadı ile ilgili düşüncelerinizi merak ediyoruz.
Evet. Bugünlerde tabii işlerden fırsat buldukça e, internetten özellikle e, Karşıyaka sayfalarından takip edebiliyoruz. E, bayağı bir e, sıkıntılı dönemden geçiyoruz. Stat'la alakalı. Karşıyakalılar, Karşıyaka taraftarları biraz e, isyanlarda. Stadı yalıya istiyor herkes. Bizler de öyle istiyoruz tabii ki. Stadın yalıda olmasını istiyoruz.
Neden Yalı'da olmasını istiyorsunuz?
Yani ulaşım, e, çevre güzelliği, Karşıyaka'nın içinde olması. Bu yönden e, yani çok da mantıklı geliyor bize. Yani bazıları e, sıkıntı yaratacağını düşünüyor ama bizler öyle o şekilde düşünmüyoruz. Yani çarşımızın yanında, sahilimizin karşısında bu şekilde olması bizler için daha iyi. Kulübümüzün olduğu yerde.
Çok teşekkürler düşüncelerinizi bizle paylaştığınız için. Hayırlı işler, kolay gelsin abicim, merhabalar.
Teşekkür ederim, buyurun.
Abicim biz Bostanlı esnafı olarak Karşıyaka Stadı ile ilgili düşüncelerini öğrenebilir miyiz?
Vallahi Karşıyaka Stadı için bir Örnekköy'de diyorlar, bir Yalı'da diyorlar. E, Yalı'da olsa esnaf için büyük bir gelir olur yani. Gelen giden hiç olmazsa üç beş kuruş bırakır. E, daha faydalı olur diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler düşüncelerinizi bizle paylaştığınız için.
Rica ederim, rica ederim. Sağ olun.
Hayırlı işler.
Sağ olun, size de kolay gelsin.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler. Hoş geldiniz.
Öncelikle teşekkür ederiz. Bizi kırmayıp e, zaman ayırdığınız için.
Rica ederim, ne demek.
Biz Bostanlı esnafı olarak Karşıyaka Stadı ile ilgili düşüncelerinizi öğrenmek istiyoruz.
Vallahi her şeyden önemlisi stadımızın Yalı'da olmasını istiyorum. Çünkü neden? Eski bir profesyonel futbolcu olaraktan doksan altı doksan yedi senelerinde ben de birincilikte oynadım.
Karşıyaka'da oynadınız.
Karşıyaka'nın tabii Karşıyaka'nın düştüğü sezonlarda Büyük Yusuf, Küçük Yusuf olarak ben geçiyordum. O stadın atmosferini çok iyi biliyorum ve gelen takımın bir cehenneme nasıl düşeceğini çok iyi bildiğim için Yalı'da olsun stadımız. Buradan yayan takımımızı desteklemeye gidelim ve burada olsun her şey.
Valla şimdi esasında çok da şaşırdım bu yorum karşısında. Hem e, sizin gibi eski Karşıyaka'nın formasını terletmiş bir futbolcuyla bir de hem de Bostanlı esnafı olarak da yorumlarınız çok çok önemliydi.
Evet.
Çok teşekkür ederim yorumların için Yusuf abi.
Rica ederim, ne demek.
Seni tanımak da çok büyük bir keyif bizim için de.
Stadımız Yalı'da olsun mutlaka. Ben de çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Çarşıdan sahile inmek var ya, buradan da Zübeyde Hanım stadına. Allah Allah, çarşıdan sahile
Inmek var ya. Oradan da Zübeyde Hanım Stadı'na. Allah.